Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde kendinizi iyi hissetmiyorsanız ve çalışmak istemiyorsanız yapacağımız bir işlemdir. Bu işlem, nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu hazırladığımız işlemi cüzdanınızda taşıyın. Bir ay içinde kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Ayrıntılı işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.